Tekirdağ'ın küçük sessiz bir köyünde geçen çocukluk yazlarımı hatırladıkça bugün bile içim ürpertiyle dolar. Aradan ne kadar yıl geçse de o yaz yaşadıklarım aklımdan hiç çıkmadı. Şu an 20'li yaşlarımın ortasındayım. Adım Nadide. Size çocukluğumda anneannemin köyünde başımdan geçen ürkütücü bir olayı anlatmak istiyorum. Bu öyle bir anı ki her hatırladığımda tüylerim diken diken oluyor. Okullar kapanıp yaz tatili başlar başlamaz, annem, benden 2 yaş küçük kız kardeşim Ceyda ve ben, Tekirdağ'daki köyde yaşayan anneannemin yanına giderdik. Anneannemin ahşap evi geniş bir avlunun içindeydi. Avlunun etrafını yüksek dut ağaçları, erik ağaçları sarardı. Toprak zeminli bahçede tavuklar gezinirdi. Ceyda ile ben gün boyu bu alt bahçede, yani avluda oynar, koştururduk. Ancak avlunun bir ucunda, taş basamaklarla çıkılan bir set gibi yükselen üst bahçe vardı ki, orası bizim için yasak bölgeydi. Üst bahçe dediğim yer, avludan birkaç basamak yukarıda, çitle çevrili küçük bir alandı. Orada anneannemin eskiden ektiği birkaç meyve ağacı ve asmalar bulunurdu. Bir köşesinde de yıllanmış bir su kuyusu vardı. Bu kuyu, evin geçmişten kalma tek su kaynağıydı ama uzun zamandır kullanılmıyordu. Üzeri kalın tahtalarla kapatılmıştı ve kenarları yosun tutmuş taşlarla örülüydü. Annem daha ilk günden tembih üstüne tembih ederek bizi uyarırdı. Üst bahçeye yalnız başınıza gitmek yok. Özellikle de kuyuya yaklaşmak kesinlikle yasak. Ama çocukluk bu ya, yasaklanan şey insanın aklını daha çok kurcalar. Kardeşimle ben gizli gizli merak ederdik kuyuyu. İçi gerçekten suyla mı dolu yoksa dibinde ne var? Tahtaların altı karanlık mı, derin mi? Yine de annemin o ciddi bakışları altında asla yaklaşmaya cesaret edemezdik. Bir defasında Ceyda cesaretini toplayıp anneme, "Neden kuyunun yanına gitmemiz yasak? Orada ne var ki?" diye sordu. Annem o an duraksadı. Bakışları kısa bir an için uzaktaki kuyuya doğru kaydı. Ardından kaşlarını çatıp ciddi bir sesle, "Kuyunun içinde sarı saçlı bir kız yaşıyor," dedi. "Çocuklar yaklaşınca onları yakalayıp kuyunun içine çekiyormuş. Siz de sakın yanına yanaşmayın, yoksa sizi de içine çeker." Bu sözler içimi titretti. Sarı saçlı bir kız. Kuyuya yaklaşan çocukları yakalayan, içine çeken bir kız. Geceleri rüyalarımıza girecek türden korkunç bir hayalet hikayesiydi bu. Ceyda ile o günden sonra ne zaman oyun oynarken üst bahçe tarafına baksak korkuyorduk. Anneannem de annem kadar katıydı bu konuda.
"Orası tekin değil evladım," derdi bazen. "Kuyunun dibi karanlık, Allah korusun düşersiniz." Topumuz üst bahçeye kaçtığında asla kendimiz gidip almaya cesaret edemezdik. Ya annemden ya anneannemden yardım isterdik. Onlar da mümkün mertebe bizi o tarafa yaklaştırmamaya çalışırdı. Birkaç hafta boyunca her şey sakindi. Alt bahçede oynadık, tavukların peşinden koştuk. Gündüzleri her şey normaldi. Güneş tepedeyken kuyu da sıradan bir kuyu gibi görünürdü. Hatta bazen düşünürdüm. Belki de annem bizi korkutmak için öyle söylemişti. Belki gerçekte sarı saçlı kız yoktu da sadece kuyu tehlikeli diye böyle bir hikaye uydurmuştu. Sonuçta köylerde çocukları yaramazlıktan alıkoymak için cinli perili hikayeler anlatılırdı. Ama yine de akşam hava karardığında içimde tarif edilemez bir korku büyürdü. Sanki orada bir çift göz karanlıkta bizi izliyormuş gibi hissederdim. Bir akşam anneannemle annem bizi komşu bir teyzeye oturmaya götürdüler. Yaz geceleri köyde kadınlar toplanıp sohbet eder, çocuklar da uyuklar ya da etrafta oynardı. O gece komşuda uzun süre kaldık, çaylar içildi, koyu sohbetler edildi. Saat epey geç olmuştu ki evimize dönmek için yola koyulduk. Anneannemin evine ulaşmak için iki yol vardı. Ya üst bahçe kapısından ya da avludan girerdik. Ama gece geç olmuştu ve üst bahçe komşunun evine daha yakındı. Annemler de yolu uzatmaya gerek yok diyerek ana yoldan sapıp bahçemizin arkasından dolanarak üst bahçeden geçmeye karar verdiler. Zifiri karanlıkta sadece yanımızdaki küçük el fenerinin soluk ışığıyla patikadan yürüyorduk. Annem önde, anneannem arkadaydı. Ben ve Ceyda arada el ele tutuşmuş sıkışık adımlarla ilerliyorduk. Kardeşimin elinin soğuk ve titrek olduğunu hissedebiliyordum. İkimiz de karanlıkta yol alırken tedirgindik. Ne de olsa birazdan o korkutucu kuyunun olduğu üst bahçeden geçecektik. Tahta kapılı bahçe girişine vardığımızda gece iyice sessizleşmişti. Uzaktan köpek havlamaları ve cırcır böceklerinin sesleri duyuluyordu sadece. Ay ışığı yok denecek kadar azdı. Yıldızlar parlıyor ama bahçenin kuytuları karanlıkta kayboluyordu. Annem çit kapısını açıp "Hadi hızlıca geçelim" diye fısıldadı. Normalde neşeyle koşuşturduğumuz bahçede şimdi ağır adımlarla birbirimize yapışık halde yürüyorduk. Kuyunun olduğu köşeye göz ucuyla bile bakmamaya çalışıyordum. Kalbim küt küt atıyordu. Sanki karanlığın içinden bir şey fırlayıp bizi yakalayacak diye ödüm patlıyordu. Tam avluya yaklaştığımız anda sessizliği yaran garip bir ses duyuldu. Önce ne duyduğuma emin olamadım.
Hafif bir ezgi, uzaktan gelen bir mırıltı gibiydi. Bir kadın sesi usul usul bir şeyler söylüyor, adeta ninni söyler gibi mırıldanıyordu. Fakat söylediği sözler anlaşılmıyordu. Ne Türkçe ne de bildiğim başka bir dile benziyordu. Tuhaf, melodik ama tekin olmayan bir tondaydı bu şarkı. Ceyda da duymuş olacak ki aniden koluma yapıştı ve olduğumuz yerde çakıldık kaldık. Annemle anneannem de adımlarını durdurmuşlardı. Annemin elindeki fener hafifçe titreyerek etrafı taradı. Işığın huzmesi üst bahçenin karanlık köşelerini yokladı. Özellikle de kuyunun bulunduğu tarafa yöneldi. Ben de gözlerimi kısarak o tarafa bakmaya çalıştım. Kuyunun orada, ağaçların ve çitlerin gölgesinde bir hareket ya da bir silüet arıyordu gözlerim. Ancak fenerin zayıf ışığı o uzak köşeye tam ulaşmıyordu. Yine de sanki kuyunun yanında beyaz bir şey belirsizce seçildi gibi geldi bana. Uzun, beyaz bir elbise gibi. Yoksa gözlerim mi bana oyun oynuyordu, emin olamadım. Derken kadın sesi biraz daha yükseldi. Melodi hala yavaş ve sakindi. Ama kelimeler anlaşılmaz bir dilde mırıldanıyordu. Yüreğim ağzıma geldi. Ayaklarım sanki toprağa kök salmış gibi kımıldayamıyordum. Ceyda'nın nefesi kesilmiş, anneannemin koluna sıkıca yapışmıştı. Annem birden "Bismillahirrahmanirrahim" diye bir nefes kaçırdı. Ardından titreyen bir sesle Kur'an'dan bildiği ayetleri mırıldanmaya başladı. Sesi çok alçaktı. Ama böylesine bir durumda annemin neden dua ettiğini anlamıştım. Normal bir ses değildi bu duyduğumuz. Ne olduğunu bilmiyordum ama iyi bir şey olmadığı kesindi. Anneannem de tesbihini sıkmış, "Allah'ım sen bizi koru" diye mırıldanıyordu. İki yetişkin kadının bu kadar korktuğunu görmek beni daha da korkuttu. Annem arkasına bakmadan "Yürüyün çabuk" diye fısıldadı. Biz de onu takip ederek aceleyle bahçe boyunca eve doğru koştuk. Annem beni ve Ceyda'yı adeta iterek eve soktu. Anneannem hemen arkamızdan geldi ve kapıyı kapatır kapatmaz sıkıca sürgüledi. İçerideki loş holde birkaç saniye boyunca kimse konuşamadı. Ben korkudan tir tir titrerken Ceyda ağlamaya başladı. Annem onu kucağına çekip sıkıca sarıldı. "Kimdi o?" diye sormak istedim ama dilim tutulmuş gibiydi. Anneannem pencerenin kenarına yaklaşıp dışarıya, karanlığa doğru bakıyordu. Yüzü solgundu, dudakları kıpırdanmaya devam ediyordu. Hala dua okuduğu belliydi. Bir süre öylece kulak kesildik. Dışarıdan gelen bir şey var mı, o tuhaf mırıltı hala duyuluyor mu diye dinledik. Bahçe kapısından içeri girdikten sonra kadın sesi aniden kesilmişti. Yeniden yalnızca uzaktan köpek havlamaları ve gece böceklerinin sesleri duyuluyordu.
O gece bizi yatırırken annem odanın ışığını bir süre açık bıraktı. Normalde hemen söndürürdü ama belli ki biraz ışıkta yatışmamızı istedi. Ceyda benimle aynı yer yatağında yatıyordu. İkimiz de sırt sırta vermiş, pikeyi çenemize kadar çekmiş haldeydik. Annem yanımızda oturup saçımızı okşayarak bir süre dua mırıldandı. Sonra da odasına geçti. Uzun süre uyuyamadım. Ceyda dalmış gibiydi. Gözlerim karanlığa alışsın diye açık tuttum. Pencerenin perdesi kapalıydı ama aklım hala dışarıdaydı. Örtünün altında küçücük kalmış bedenim taş kesilmiş gibiydi. Ben de içimden annemin öğrettiği duaları tekrar etmeye başladım. Kim bilir kaç kere aynı duayı okuyup durdum. Sonunda yorgunluktan tükenip derin bir uykuya daldım. O korkunç gecenin ardından günler geçti. Gündüzleri her şey yine sıradan görünüyordu ama akşam olunca hepimiz erkenden eve çekilip kapıları sıkı sıkı kapatıyorduk. Ne annem ne anneannem o gece duyduğumuz şarkıyı bir daha mevzu bahis etmediler. Biz de Ceyda ile aramızda bile konuşmadık. Sanki konuşsak gerçekliği artacak diye korkuyorduk. Fakat her gece yattığımda kulaklarım yine o mırıltıyı arar olmuştu. En ufak bir tıkırtıda irkiliyor. Bazen rüzgarın ağaçlarda çıkardığı sesi o lanetli ninniye benzetip yüreğim ağzıma geliyordu. Birkaç hafta böyle geçti. Yaz bitimine yakın, havalar hala sıcak olsa da geceler kısalmaya, serinlemeye başlamıştı. O korkunun etkisi biraz hafiflemiş, en azından gündüzleri normale dönmüştük. Yine de ben, akşam karanlık basınca tek başıma dışarı adım atamıyordum. İşte böyle bir gece, geç saatlerde tuvalete gitmem gerekti. Köyde tuvalet evin içinde değil avludaydı. Normalde bu saatte dışarı çıkmaya cesaret edemezdim ama çok sıkışmıştım, mecburdum. Önce kendimi tutmaya çalıştım. Fakat zaman geçtikçe sancım arttı. Annemi uyandırmak istemiyor, akşamdan tuvalete gitmedim diye kızmasından çekiniyordum. Sessizce yataktan kalktım. Yanımda uyuyan Ceyda'yı hafifçe dürterek uyandırdım. "Benimle tuvalete gel, tek başıma çıkamam," diye fısıldadım. Uykulu gözleri bir anda endişeyle açıldı. Önce korkuyla kafasını iki yana sallayıp gitmek istemediğini belli etti. Ama yüzümdeki çaresiz ifadeyi görünce iç çekip doğruldu. "Tamam, beraber gidelim, çabuk," dedi kısık bir sesle. Ayaklarımızın ucuna basa basa, ahşap zeminin gıcırdamamasına dikkat ederek odadan çıktık. Annem ve anneannemin uyuduğu oda kapalıydı. İçeriden hafif hafif anneannemin horlaması duyuluyordu. El yordamıyla duvarda asılı feneri aldım. Ceyda kolumdan tutuyordu. İkimiz de en ufak gürültü yapmamaya özen göstererek kapıya yaklaştık. Kapının sürgüsünü yavaşça çektim. Tahta kapı hafifçe gıcırdayınca ikimiz de irkilip birkaç saniye bekledik. Kapıyı aralayıp dışarı adım attık.
Dışarısı zifiri karanlıktı. Ay bulutların arkasına saklanmış olmalıydı. Feneri yakıp önüme tuttum. Alt bahçenin toprak zemini ve tuvalete giden patika aydınlandı. Tuvalet bahçenin öteki ucundaydı. Evin sadece 10-15 adım uzağında belki ama o an bana yüzlerce metre uzakta gibi göründü. Etrafta derin bir sessizlik vardı. Hafif bir gece rüzgarı ağaç yapraklarını hışırdatıyordu. Bir an duraksadım. Gitmesem mi, sabaha kadar dayansam mı acaba diye düşündüm. Ama karnımdaki rahatsızlık ağır bastı. Ceyda ile el ele, fenerin titrek ışığında ilerlemeye başladık. Tuvalet küçük, tek göz, duvarları kerpiçten bir kulübeydi. İçeride yerde bir çukur ve üstünde tahta bir kapak bulunurdu. Köy koşullarında basit bir ihtiyaç giderme yeriydi işte. Üst bahçeye çıkan basamaklar hemen sağ yanda, birkaç metre ötemizde duruyordu. Oralar tamamen karanlığa gömülmüştü. Ne çit seçiliyordu, ne ağaç. Karanlığın içinde bilinmez bir boşluk gibi duruyordu o taraf. Bakmamaya çalıştım. Ceyda beklerken hemen tuvalete girdim çıktım, sonra eve dönelim diyecektim ki Ceyda da tuvalete girmek istedi. İç çektim. Peki çabuk ol o zaman dedim ve feneri tutup tuvaletin kapısını aralık bıraktım. Ceyda hızlı adımlarla içeri girdi. Sırtımı tuvaletin dış duvarına dayayıp beklemeye başladım. Kalbim hala hızlı hızlı atıyordu. Gözlerim fenerin zayıf ışığının uzandığı birkaç metreyi tarıyor, kulaklarım dört açılmış, en ufak sesi yakalamaya çalışıyordu. Her şey sakin gibiydi. Korkma, dedim kendi kendime. Bu kadar ürkek olmak saçma. Belki de o gece duyduğumuz şey bir hayaldi. Korkudan hayal gördük. Aklıma her türlü mantıklı açıklamayı getirip içimi rahatlatmaya çalışıyordum. O sırada birinin bana seslendiğini duydum. Bir fısıltı gibiydi ama yankılandı bahçede. Yumuşak bir sesle ismimi çağırmıştı biri. Kanım dondu, nefesim kesildi. Yanlış mı duydum dedim. Önce inanamadım. Belki rüzgar ya da gece kuşlarının sesi diye düşündüm. Ama tam o anda yine geldi o ses. Bu kez biraz daha belirgin. Nadide, Ceyda. Bu kez ikimizin ismini birden söylemişti. Net duydum. Kadın sesi olduğu belliydi. Kalın ya da boğuk değil, aksine ince ve genç bir kadının sesi. Ama içinde tuhaf bir tınlama vardı. Boşlukta yankılanıyormuş gibi bir ton. Sesin geldiği yöne doğru başımı çevirdim. Üst bahçeden, kuyunun olduğu taraftan geliyordu. Sanki ağaçların oradan, çitin hemen gerisinden bizi çağırıyordu biri. Yüreğim delice çarparken beynim kaç diye çığlıklar atıyordu. Ama ayaklarım yerinden kıpırdamadı.
İçerideki Ceyda da bir şeyler duymuş olmalı ki, "Abla, bana mı seslendin?" diye sordu korkuyla. Onun sesini duyunca irkildim. Ne diyeceğimi bilemedim. Kendi ismimizi duymanın yarattığı dehşetle tir tir titriyordum. Hipnotize olmuş gibiydim, bir şey beni o sese doğru çekiyordu. Birkaç adım üst bahçeye çıkan basamaklara doğru ilerledim. Ceyda da tuvaletten tamamen çıkmış, korkuyla koluma yapışmıştı. "Nereye gidiyorsun?" diye sordu cılız bir sesle. "Biri bizi çağırıyor. Duydun mu sen de?" diye mırıldandım. Ceyda başını ürkekçe sallayarak duyduğunu belirtti. "Belki annemlerdir, emin olalım," diye kekeledim aslında, hiç inanmayarak. İkimiz birlikte birbirimize sokularak taş basamaklara vardık. Feneri öne tuttuk. Üst bahçenin çitli kapısı az ilerideydi. Her yer karanlıktı. Ben önde, Ceyda arkamda titreyerek birkaç adım daha attık. O anda koca ceviz ağacının altındaki kuyunun bulunduğu yerde bir şeyin hareket ettiğini fark ettim. Kalbim duracak gibi oldu. Fenerin ışığı titriyordu. Işığı biraz yükselttim ve gördüm. Kuyunun kenarında, tahta kapakların hemen yanında beyazlar içinde bir kadın oturuyordu. Genç bir kadın silüeti. Uzun, beline kadar inen saçları vardı. Rengi ayan beyan belliydi. Sarı, hem de altın sarısı saçlar parlıyordu. Kuyunun taşlarına oturmuş saçlarını tarıyordu. Bu görüntü karşısında nutkum tutuldu. Ceyda çığlık atacak gibi oldu ama ben refleksle ağzını elimle kapattım. Işığın kadını fark ettiğimizi belli etmesiyle o da başını yavaşça bize doğru çevirdi. O an soluğum kesildi. Göz göze geldiğimizi sanıyorum. Ama kadının yüzü hafif gölgede kalıyordu. Sadece çok solgun tenini ve upuzun saçlarının çevrelediği ince yüz hatlarını seçebildim. Gözleri karanlığın içinde iki derin boşluk gibiydi. Dudaklarında belli belirsiz bir gülümseme var gibiydi. Elinde parlayan bir tarak tutuyordu. Hareketsiz kalmış, bizi izlemeye başlamıştı. Bir an zaman durdu. Ne kadar süre öylece ona baktık bilmiyorum. Ne ben hareket edebildim ne de Ceyda. Kadının varlığı adeta büyülemişti bizi. Korkudan dilimiz tutulmuş, kaçmayı o an akıl edemeyecek kadar donup kalmıştık. Genç kadın gözlerini bizden ayırmadan çok yavaş bir şekilde ayağa kalkmaya başladı. Üzerindeki uzun beyaz elbise yerlere kadar uzanıyordu. Onun karanlığın içinden bir hayalet gibi yükselişini izlerken içgüdülerim sonunda devreye girdi. "Kaç!" diye haykırdım Ceyda'ya. Kendi sesim çatallı ve yabancı çıkmıştı. Kardeşimin kolundan tutup onu arkasından itekledim. İkimiz birden çığlık çığlığa geldiğimiz yöne, evin kapısına doğru koşmaya başladık.
Nasıl koştuğumuzu, o yolu nasıl geçtiğimizi fark etmedim. Tek istediğim bir an önce eve ulaşmaktı. Arkama bakmaya cesaret edemiyordum. Kadın bizi takip ediyor mu bilmiyordum bile. "Anne!" diye bağırdığımı hatırlıyorum. Sesim bütün o sessiz köy gecesini yırtmış olmalı. Ceyda da ağlayarak bağırıyordu. Kapıya vardığımızda tüm gücümle asıldım. Kapıyı öyle hızla ittik ki duvara çarparak büyük bir gümbürtüyle açıldı. Annem ve anneannem çoktan uyanmış, sesimize yataklarından fırlamışlardı. Bizi o halde görünce neye uğradıklarını şaşırdılar. Annem, "Ne oldu, ne oldu kızlar?" diye sordu telaşla. Kollarımızdan tutup bizi silkeleyerek kendimize getirmeye çalıştı. Ceyda hıçkıra hıçkıra ağlıyor, ben konuşamıyor, sadece kapıyı işaret edip "O, orada" diyebiliyordum. Anneannem hemen kapıya koşup dışarı baktı ama karanlıkta bir şey görememiş olmalı ki anlayamaz gözlerle bize döndü. Annem benim yüzümü avuçlarının arasına alıp gözlerimin içine baktı. "Nadide, sakin ol kızım. Nefes al. Ne gördünüz? Dışarıda bir şey mi var?" dedi. Dişlerim birbirine vuracak kadar titriyordum. Zar zor, sarı saçlı kadın, diyebildim. Annemin yüzündeki ifade bir anda taş kesildi. Gözleri büyüdü, benzi kül gibi oldu. Anneannemle göz göze geldiler. Sanki ikisi de ne olduğunu anlamıştı. Anneannem kapıyı kapatıp sürgüyü sıkıca kilitledikten sonra yanımıza geldi. İkimize de birer bardak su verdi ve bizi sakinleştirdi. Sonra hepimiz bir süre sessiz kaldık. Ceyda'nın hıçkırıkları yavaş yavaş azalmış, annemin göğsüne yüzünü gömmüş sessizce ağlıyordu. Annem hafifçe sallanarak onu sakinleştirmeye devam etti. Anneannem eline Kur'an-ı Kerim'i aldı, sedirin kenarına oturup titrek bir sesle Kur'an okumaya başladı. Tanıdık Arapça ayetler odanın içinde yankılanıyordu. Annem de gözlerini kapamış, dua eder gibi dudaklarını kımıldatıyordu. Bense hala şoku atlatamamıştım. Zihnimde kuyunun dibindeki o sarı saçlı kadını tekrar tekrar canlandırıp duruyordum. Gözümü kapatsam karşımda beliriyor, açsam karanlık pencereden içeri bakacak sanıyordum. Bir köşede büzülmüş, kardeşimin yanında diz çöküp anneannemi dinliyordum. O gece sabaha kadar gözümü kırpmadım. Anneannem aralıklarla dualar okumaya devam etti. Annem bizi yanına yatırdı. Üçümüz bir yatakta birbirimize sarılmış halde titreye titreye sabahı ettik. O gece bir daha dışarıdan tek bir ses bile duymadık.
Aradan yıllar geçti. Ceyda da ben de büyüdük, yetişkin insanlar olduk. Anneannemin köyüne o yazdan sonra tekrar gittik mi diye sorarsanız, evet gittik ama hiçbir zaman eskisi gibi şen şakrak değildik. Özellikle ben, ergenlik yıllarıma kadar o kuyunun bulunduğu üst bahçeye adımımı bile atmadım. Hatta mümkün olduğunca akşam olmadan evin içine girip hava karardıktan sonra kapıdan dışarı kafamı bile uzatmadım. Yaşadıklarımız aile içinde pek konuşulmadı. Sanki ortak bir suskunlukla üstü örtüldü. Ne var ki zihnimde her detay çakılı kalmıştı. Büyüdükçe o gece gerçekten ne gördüğümüzü daha iyi anlamaya çalıştım. Cinler, periler, ruhlar. Okuyup duyduklarımdan öğrendiğim kadarıyla bize musallat olan her neyse insan değildi. Belki de yıllardır o kuyuda pusu kurmuş bir varlık, bir cin, bir kötü ruh orada duruyordu ve biz çocuk aklımızla onun tuzağına az daha düşüyorduk. Yıllar sonra, sanırım üniversiteye başladığım yıldı, annemle derin bir sohbet sırasında sonunda cesaretimi topladım ve o yaz yaşananları açıkça sordum. Annem önce geçiştirmeye çalıştıysa da benim ısrarla üstelemem üzerine yüzü ciddileşti. Gözlerinde eski bir acının gölgesi belirdi. Ve sonunda yıllardır içlerinde sakladıkları gerçeği anlattı. Meğer annemin de bir kardeşi varmış. Benim hiç tanımadığım, bilmediğim bir kardeşi. Henüz küçük bir çocukken, annem de o zamanlar küçük bir kızken, o kardeşi feci bir kazada hayatını kaybetmiş. Bu kazanın nerede olduğunu tahmin edersiniz. Evet, o lanetli kuyuda. Annemin anlattığına göre, yıllar önce bir akşamüstü, anneannem mutfakta akşam yemeği hazırlarken, annem ve küçük kardeşi bahçede oynuyormuş. Kardeşi kuyu tarafından gelen bir ses duyduğunu söyleyerek üst bahçeye yönelmiş. Annem daha ne olduğunu anlamadan kardeşi kuyuya sarkmış ve düşmüş. Annem bağıra bağıra dedemi ve anneannemi çağırmış. Kuyuya baktıklarında küçük bedenini suyun içinde hareketsiz bulmuşlar. Çıkardıklarında ise artık çok geçmiş. Aile perişan olmuş tabii. Anneannemin gözyaşları içinde ağıtlar yaktığını, dedemin günlerce konuşmadığını anlattı annem. Bu hikayeyi dinlerken kanım çekildi sanki. Annem gözyaşları içinde anlatıyordu. Yıllardır içini kemiren suçluluk ve korku sesine yansıyordu. Kardeşinin ölümünden sonra anneannem o kuyunun üzerini hemen kalın tahtalarla kapattırmış, bir daha da kullanmamışlar. Annem derin bir nefes alarak, yine de bazen geceleri o kuyudan garip sesler gelirdi diye itiraf etti.
Onun çocukluğunda da bir iki kez kuyu başında ağlayan bir kadın sesi duymuş, birkaç kere de sarı saçlı bir kız görmüş kuyunun başında. Anneannem üzerine titremiş, annemin hiç yalnız bırakmamış. Yıllar geçip annem büyüyünce bu olaylar kesilmiş, ta ki biz o yaz tatil için oraya gidene kadar. Annem, "Benim kardeşimi o kuyu aldı," dedi bana titreyen bir sesle. O kuyuda ne varsa kardeşimi çağırdı ve içine çekti. Sizi de korumak için elimden geleni yaptım ama... O an cümlesini bitiremedi. Boğazı düğümlendi. Demek annemin korkusu bu yüzdendi. Demek yıllarca bizim kuyudan uzak durmamızı istemesinin altında yatan sır buydu. O yaz çocukken karşılaştığımız o sarı saçlı varlık her neydiyse, ister cin deyin ister başka bir şey, annemin kardeşini almış ve yıllar sonra belki de bizi almaya yeltenmişti. Şükür ki biz kurtulduk. Ama köydeki o kuyu hala orada duruyor. Üstü tahtalarla örtülü ve terk edilmiş halde. Anneannem birkaç yıl önce rahmetli oldu. Köydeki ev de boş kaldı. Tek bildiğim, anneannemin bahçesindeki o kuyunun kapağının bir daha asla açılmaması gerektiği. Çünkü altında neyin pusuda beklediğini artık çok iyi biliyorum.